Adamlarından biri sağmış.
Evet Orhan Bey, saklanıyor.
Onu ortadan kaldır Yakup. Kurt bir kere takibe başladı mı bulmadan bırakmaz. Sen o herifi öldürmeden Cezayir bulursa öttürmesi iki dakikasını bile almaz.
O iş bende. Siz de artık Cezayir'i düşünmeyin. Bir kere kaçtı, bir daha asla böyle bir şans bulamayacak. O kurtsa bana da boşuna ayı boğan Yakup dememişler. Ayı kurttan büyüktür.
Bu işin arkasında malum Amerikalılar ve onların buradaki işbirlikçilerinin taşeronları var. Nasıl Sinsi Fikret Sunay'ı kaçırdıysa Leyla'yı da başka bir taşeron vurdu.
O zaman biz de bütün taşeronların hepsini ortadan kaldırırız Lokman Bey. Ailemize yapılacak olan bütün saldırılara cevap verecek güçteyiz şükür.
Haklısın. Ona şüphe yok. Ama sürekli açık hedef olarak da yaşayamazsın. Eskiden olduğu gibi hiç kimsenin sana saldırmaya cesaret edemeyeceği bir düzeni yeniden inşa etmelisin. Bunun için de müttefiklere ihtiyacın var. Sen gittikten sonra bir sürü grup kimsesiz, darmadağın ve sahipsiz kaldı. Yok olan, dağılan, hatta karşı tarafa geçenler oldu. Böylelikle haramiler istedikleri gibi at koşturacakları bir düzeni İstanbul'da kurdular. Şimdi buna bir son vermenin zamanı geldi Cezayir.
Haklısın kurban. Güvendiğimiz herkese haber gönder. Bir toplantı ayarla. Herkes gelsin. İstanbul'un eski sahibinin geri döndüğünü herkese gösterelim. Kim dost, kim düşman görelim.
Eyvallah. Doğrusu da bu.
Var mı bir ipucu?
Tetikçinin kim olduğunu bulduk reis. Adı Raşit.
Hangi kapının köpeğiymiş?
Serbest çalışıyor. Kiralık. Kim daha fazla para verirse.
Alın çiftliğe götürün. Biraz da bizim yanımızda havlasın bakalım nasıl havlıyor. Dumrul, sen de çocuklarla git.
Hadi beyler.
Günaydın anne.
Günaydın. Temur gelmedi mi?
Hayır.
Aradı mı peki?
Hayır.
Sen aradın mı peki?
Bin kere. Ama hayalimde. Gerçekten aramaya cesaret edemedim çünkü. Alacağım cevaptan korktum. Alacağım cevap belli. Adam gerçek ailesinin yanında şu anda. Bundan sonra da öyle olacak.
Anlaşıldı. Senin sinirlerin artık giderek daha çok bozulmaya başladı. Şimdi şöyle yapıyoruz. Güzel bir kahvaltı ediyorsun. Sonra da arıyorsun. Güzel güzel konuşuyorsun. Bak benim de sinirlerimi bozuyorsun giderek. Gerçek ailesiymiş. Sen nesisin acaba altı yıldır? Mercan nesi onun? Hay karnındaki çocuk kimin çocuğu?
Anne tamam uyuyor.
Kendine gel lütfen biraz. Yeter artık. Sinirlerimi bozuyorsun benim. Demeyeceğim ben.
Sayın Selma Türe, Sayın Selma Türe, yoğun bakım katına lütfen. Doktor Mehmet Selim, birinci kat kayıt kabulden bekleniyorsunuz. Doktor Mehmet Selim, birinci kat kayıt kabulden bekleniyorsunuz.
Günaydın abi. Ben bir abimlere bakayım.
Abinler gitti.
Ha. Tamam. Ben de bir şeyler yerim. Suna sana bir şeyler alayım mı? Tost?
Olur.
Tamam.
Tost istemiyorum ben, vazgeçtim. Gidip kendim seçeyim. Ya.
Babandan kaçma benim güzel kızım.
Biliyorum. Kızgınsın bana. Ama bir babayla kızın arasındaki o büyük bağı hiçbir şeyi koparamaz Suna. Biliyorum. Sen de benim sana olduğum kadar hasretsin bana. Bunu sen de biliyorsun. O yüzden artık ilaç olalım birbirimize. Evet. Bundan önce olanlar için artık elimden bir şey gelmez. Ama artık bundan sonrası için önümüzdeki zamanı heba etmeyelim.
Tabii. Sonuçta sen de yaralanabilirsin her an. Seni de annemin yanına yatırırlar belki, hiç belli olmaz değil mi?
Eğer annene bir şey olursa ben de kendimi yoğun bakımlık ederim, merak etme.
Hayır. Hayır, halimize bak. Artık hiç kimseye bir şey olmasın. Yeter. Baba, bu hastaneden çıktıktan sonra hiç yanımızdan ayrılmanı istemiyorum, anlaştık mı? Her dakika, her saniye bizle olmanı istiyorum. Geçmişi bize unutturacaksın. Söz mü?
Temur. Akşamdan beri senden haber alamadık. Eve de gelmedin. Meraktan öldük. Ne oluyor?
Firuze bana biraz izin ver. Gelince konuşuruz.
Daha ne kadar, neye izin vereyim Temur? Yeteri kadar konuşmadınız mı Leyla Hanım'la? Ya da daha kaç saat, kaç gün konuşmak istiyorsun mesela? Onu söyle, ben de ona göre beklemeyeyim. Ya da bir daha eve de gelmeyeceğim diyebilirsin mesela. Bu da bir seçenek, onu da söyleyebilirsin.
Firuze senin sinirlerin bozulmuş. Sakin ol. Söylediğim gibi. Gelince konuşuruz, tamam mı?
Ne zaman geleceksin Temur?
Bilsem söylerdim. Dediğim gibi gelince konuşuruz Firuze.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.